Dostlar, bunu daha yükseltemiyor muyum ya? Dostlar selam. Yeni bir Beyond the Barbell serisine hoş geldiniz. İkinci videodayız. Bugün günlerden yine bir önceki haftayla aynı gün deadlift var, squat var, leg press var ve back extension var, o tarz yani aynı gün. Aynı günün bir hafta sonrası. Yani bu da aslında bu videoda bir hafta aralıkla ağırlık dengesinin nasıl olması gerektiğini, ağırlıkların nereden nereye çıkabileceğini gösterebilecek bir e, örnekte bir gün olacak bugün. Şu anda yüz bir nokta dört kilo falanım. E, hatta dün yüz dokuz şey yüz nokta dokuz tartıldım. Şu an böyle gözüküyorum. Gayet iyi oluru var bence yani. Ee, biraz daha yağ oranını düşüreceğiz. Ee, biraz daha değil, bayağı düşüreceğiz. En lean halimi göreceksiniz şu ana kadar ki. Artık topladığımız meyveleri yemenin vakti geldi diye düşünüyorum. Bence doğru düşünüyorum. Herkes de benim gibi düşünüyordur diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız bugün? Ee, güzel bir kahvaltı edeceğim. Pankek hazırlayacağım. Pankekimi yedikten sonra Yakup'la e, ayakkabı bakmaya gideceğiz. Bir tane sevdiğim bir marka var, T Y R diye. E, yeni bir squat ayakkabısı çıkartmış. Türkiye'de şube açmış ve daha yeni açılmışlar. Türkiye'de squat ayakkabısı bulmak zor biliyorsunuz ki. Mağaza açmış ve bana yakında Avcılar bölgesinde. Oraya gidip Yakup'la birazcık ayakkabı bakacağız. Yani yalnızca bakmaya gidiyoruz aslında. E, eğer uyguna taksit maksit bulursak, yapabilirsek almayı düşünüyorum. Neyse. Şimdi olaya gelelim. Pankeki hazırlayacağım. Aynı rutindeyiz ve idmana gideceğiz. Ne yazık ki yumurta kalmamış. O yüzden mısır gevreği yemem gerekiyor. Ee, o yüzden çok eğlenceli bir kahvaltı olmayacak. Pratik bir kahvaltı olacak. Yiyip hemen evden çıkacağız.
Look at the bananas. Avokadolar niye bu kadar siyah lan? Blackado. Herkes dönüp bana baktı ama.
<laughs> Blackado.
Blackado.
Hey.
Ve agam şimdi bana Monster artı protein barı ısmarlayacak.
Agan, Agan sana kurban olsun, ısmarlar sana Agan.
İşte budur ya. Koca herif. Sen bana protein bar alırsan ben de seni...
Agan bana yemek ısmarlamıştır. Are you trying to hit me? Lan benim protein barım nerede? Onu mu yiyorsun yoksa?
Yo.
God damn it Yakup.
Nerede ya?
Suya mı düştü amına?
Şu mu? Bu şu mu? Baksana.
<laughs> Ya senin amına koyayım ben ya.
Ya üzerine mi oturmuşum?
Ya Yakup ya.
Birthday cake ya. <laughs>
Birthday candle oldu.
Şimdi absolute cake oldu.
Absolutely. <laughs>
Time went, and if it was time well spent, just don't let me fall asleep. Feeling empty again, 'cause I fear I might break, and I fear I can't take it. Tonight I'll lie awake, feeling empty. I can't, 'cause I fear I might break, and I fear I can't take it. Tonight I'll lie awake, feeling empty. I can't, 'cause I fear I might break, and I fear I can't take it. Tonight I'll lie awake, feeling empty. I can't, 'cause I fear I might break, and I fear I can't take it. Tonight I'll lie awake, feeling empty. I can't. Tell me where our time went, and if it was time well spent, just don't let me fall asleep. Feeling empty again, 'cause I fear I might break, and I fear I can't take it. Tonight I'll lie awake, feeling empty. I can't.
Gerekeni yapmak için alandayız. Evet. iki yüz on beşi yükledik. Şimdi bir çarpı üç reset rep yapacağız. Geçen hafta iki yüz beş kilo yapmıştık. Önümüzdeki haftada who knows? Ellerimde eser miktarda magnezyum var. Bu bence bana yetecektir. Şöyle. Uçurma vakti. Basit. Eşit değil mi lan? Siktir. Yapma bu acemiliği ya. Eşit değil. İki buçuk kilo. Yapacak bir şey yok. Of. Büyük acemilik. Böyle şeyler olur. O zaman şimdi ne yapacağız? İyice dinleneceğiz. En baştan gireceğiz. Hiç yaşanmamış gibi. Hiç yaşanmamış gibi. Of. Böyle bir şey yaşanmadı. En son iki yüz çektim Gökberk. Böyle bir şey yaşanmadı.
Kötü, çok kötü. İlkinde ağırlığı yanlış yükleyip bir tekrar atmam stratejik bir hataydı. Ama sonrasında sete girdim ve normalde olması gerektiği R P çıktı. Ama son tekrarda elim açıldı gibi oldu birazcık. O yüzden böyle biraz garip hissettirdi ama o stratejik hatayı yapmasaydık muhtemelen şu an çok daha iyi bir durumdaydık tabii ki. İlerlemeye devam edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Böyle şeyler yaşanabilir. Shit happens. Şimdi görüşürüz kanka. Deadlift bitti. Ee, şimdi squat'a geçeceğim gene. Geçen haftadan biraz daha ağır olacak ama biraz yani şu kadar. Progress progress'tir arkadaşlar. O zaman squat'ta görüşürüz. Adios.
Kanka ben kaçıyorum.
Adios dostum. Dikkat et kendine.
Hey yo my nigga ass.
İyi gözüküyor. Kollarım fena pumplu.
Vallahi iyi pump oldu.
Daha kürsüsü böyleyse biraz kendine gelmişsin bence.
Ha öyle olacak kanka harbiden. Ha?
Kendine gelmişsin bence.
Evet biraz da şeyim kanka, çok lean'im biliyor musun?
Hormonal. Bu adam az önce squat'a geçiyoruz dedi ama neden bench atıyorsunuz? Çünkü geçen hafta yaptığımla aynı eee şeyliği yaptım. Avareliği yaptım ve deadlift'ten sonra bench oldum. Unuttum çünkü yeni eklendiği için bu bloğa. O yüzden şimdi bench atacağım. Sonra da squat'a geçeceğim. Let's go.
Won't you lay hands on me? Mirror my melody, transfer my tragedy.
Easy work.
Got a curse I cannot live. Shines when the sunset shifts. When the moon is round and full, gotta bust that box, gotta cut that first flame. Beat the jet in a stolen car, but I never will get too far. For the transformation takes and bloodlust takes and break that slaves change my body.
Uh, evet, süper, süper. Son bir setim kaldı. Çok dinlenmiyorum çünkü çok hafif zaten ve teknik çalışıyorum gördüğünüz gibi. Tempo üç iki sıfır. O yüzden e, şimdi bir otuz saniye sonra falan gireceğim. Gene üç tekrar atacağım. Sonra sonunda squat'a geçebilirim yani.
Charge me your day rate, I'll turn you round in kind. When the moon is round and full, gonna teach you tricks that will blow your mind, real mind. Every doll I recognize, you're a hideous thing inside. Every there were a lucky kind, it's you, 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 you. Another way to get to know you. You'll never know unless you go. So let me show you. I know it's strange, another way to get to know you. You got to move, here comes the moon, so let it show, show you now.
Oh. Sabır.
Ha, leg press'te gene bir set attım ve hayatımın en zor leg press seti olabilir. dokuz tekrar atmıştım geçen sefer. Gene dokuz tekrar attım. Bu sefer dikkat ederseniz ki ayaklarımı biraz daha aşağıya aldım. Öyle olması, e, dizlerimin biraz daha öne gitmesi, quad'ımın daha çok aktif olması demek oldu. O yüzden daha quad odaklı bir setti bu geçen haftadan. Geçen hafta da quad odaklıydı ama bu kadar değildi. E, o yüzden tekrar arttıramamış olmak bile bence e, tekniği geliştirmekle birlikte aslında, yani hareketi daha quad odaklı ve daha zor yapmak ile birlikte bence bir gelişim sağlanmış oldu. Buna da progressive overload diyebiliriz bence. E, şimdi back extension yapacağım. Bu şekilde. Ah. Dumbbell yapmak çok daha iyi hissettirdi ya. Plaka ile yapmak biraz amelelikmiş aslında. Dumbbell'a deneyim dedim. Deney, denemek. Deneyeyim dedim. dört plaka tutmak zor olacaktı ama bir çift dumbbell yine bir çift dumbbell yani ağırlık artsa bile. O yüzden daha kolay olacaktır. Kilo biraz daha artınca, grip'im kuvvetsizleşince, yani çok tekrar attığımı düşünürsek bir de çok ağır tutarsam herhalde elimden açılıyormuş gibi hissederim. O aşamadan sonra strap kullanmak mantıklı olabilir. Hatta şu anda da strap kullanmak mantıklı olabilir. Ama ben bir şeyler tutmayı seviyorum. Benim koçum çok benden aynı fikirde olmasa da ki haklı zaten, haklı sebepleri çok fazla. Yani bir hareketi gerçekleştirirken sırtını çalışıyorsun diyelim. Kolunla tutmaya odaklandığın için aslında sırtını aslında istediğin gibi izole edemiyorsun. Yani sırtından kesinlikle çalıyor. Haklı. Yani kollarında fatigue birikiyor. Sen bayağı merkezi sinir sistemi olarak da yor- yoruluyorsun. Birden fazla komponentin e, dahil olduğu için ve hepsinin zorlandığı için. Yani sadece sırt ile çeksen, strap bağlasan, yalnızca sırtın ile merkezi sinir sistemini bir tükenişe götürsen göreceksin ki muhtemelen iki tekrar daha fazla atmış olacaksın. Daha çok efor verebilmiş olacaksın. Ama tuttuğun zaman hem merkezi sinir sistemin daha erken tükeniyor çünkü birden fazla Bileşen işin içinde. Hadi diyelim ki çekmeye odaklandın sadece tuttuğun halde. Yine de yüzde yüz sanki straple hiç efor vermeden tutuyormuş gibi sırtına odaklanamıyorsun. Gerçek. Fact yani. Ama ben diyorum ki evet biraz erken tükeneyim ama tutayım bir şeyleri. Bu da benim e, zevk şeyim yani. Kriterim.
Ekipmanlarınızın düzen
Ah. Ah. Finito. Selam. İdmandan çıktık. Şimdi evin oraya geldim. Şimdi bir markete girmem gerekiyor. Çünkü sabah da bahsettiğim gibi evde ne yumurta var ne bir şey var. O yüzden şimdi onları alacağım. Eve gideceğim. Şu ana kadar yedi yüz kalori yedim. O da protein barla birlikte tamamladım yani onu. Ee, o yüzden şu an açlık had safhada ve alabileceğim iki bine yakın kalori var. O yüzden onu da tüketebilmek için sabah yiyemediğim pankeki şimdi eve gidince yapacağım. Ve akşam uyumaya yakın da böyle iki saat evvelinden de biraz tavuk pilav yerim. Yarım kilo tavuk yerim. Birazım da o, o kadar benim yani. Ee, öylelikle kalori iki bin beş yüze tamamlamış olacağız ve güzel olacak. Açım.